Merhaba ve hoş geldiniz. Bizim kanalımızda olduğunuz için biz çok seviniyoruz. Çünkü sizin için birçok videoları hazırladık. Hepsi psikoloji üzeri ve spor üzeri. Ben kendimi tanıtmak istiyorum. Ben Dilek Üşük, RBB'de Berlin'de haber sunucu olarak çalışıyorum ve ZDF için çalışıyorum.
Benden de sıcak merhabalar. Ben Meryem Schouler-Ocak, Charité'de kültürler arası psikiyatri profesörüyüm ve yüksek kıdemli hekim olarak çalışıyorum.
Biz bu kanalda depresyon hakkında konuşmak istiyoruz.
Evet, depresyonun hakkında bir sürü sorular, cevaplar hazırladık ve sizleri bilgilendirmek istiyoruz.
Çok önemli. Eğer artık yolun sonuna geldim gibi düşünceleriniz varsa lütfen birisiyle konuşun, konuşmaya çalışın, güvendiğiniz birisi olabilir.
Evet, bu tabii ki yardım verilen profesyonel yerlere de gidebilirsiniz. Hastane olabilir ama kriz servisleri de olabilir. Bunlar 24 saat açıktır. Orada telefon açabilirsiniz, kendiniz oraya gidebilirsiniz.
Evet, başlayalım mı?
Tabii ki, başlayalım.